السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أبت evet. سنة بدافع سواء اتباع توهيد أهلنا وإسان كارلار سيبقى بسلمان يساغلان الله عز وجل شير أبو الله. بالله

Allah'a ve Resulüne karşı gelen kimseleri sevgi beslediklerini göremezsin. Mücadele 22 Taber Rahimullah şöyle demiştir. Bu ayet-i kerime İslam'da dostluğun ve kardeşliğin dini esaslar üzerine kurulduğunu, bu itibarla İslam'a ters düşen kişinin dostluk ve kardeşlik bağını kopardığı, bu itibarla kişinin öz babası, oğlu, kardeşi ve akrabası da olsa artık onlara karşı sevgi beslemeyeceğini beyan etmektedir. Evet. Demek ki bid'at işleyen biri Allah'ı isyan eden birine bir Müslüman bir mümin kesinlikle ona dostluk besleyemez. Ona güler yüzle karşılayamaz. Ona sohbetine katılmaz. Ondan uzak durması lazım. Burada Allah Azze ve Celle bid'at ehline ve isyankarlara müminin sevgi beslemeyeceğini bildirmiştir. Evet. Ee, İbn-i Mes'ud radıyallahu anh'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'ın benden önceki ümmetlere göndermiş olduğu nebinin kendi ümmetinden e, havari ve dostları olmuştur. Bunlar o nebiden sonra sünnetine tutunur, emirlerine uyarlar. Bunlardan sonra ise yapmadıklarını söyleyen kendileri yapmalı, yapmadıkları halde başkalarına emreden ve emrolundukları şeyleri yapan halifeler çıkar. Kim onlarla eliyle cihad ederse mümindir, kim eliyle cihad ederse mümindir, kim kalbiyle cihad ederse mümindir. Bundan sonrasında ise hardal tanesi kadar iman yoktur. Evet, burada emri bil ma'ruf ve nehey'i anil münkerin uygulanmasını Resulü Aleyhisselatü Vesselam şey yapıyor. Kim hangisine gücü yetiyorsa onunla müdafaa etmesi lazım eliyle yapabiliyorsa, engelliyorsa onu eliyle engellesin. Yok eliyle e, yapamıyorsa diliyle e, onlara nasihatte bulunsun, onlara hakkı anlatsın. Onların e, sabık fikirlerini e, açıklasın. Buna da gücü yetmesi yetmiyorsa kalbiyle onlara boğuz etsin. Evet. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh kafirlerle ve münafıklarla cihat et ayeti hakkında şöyle dedi. Eliyle cihat eder, buna gücü yetmeyen diliyle, buna gücü yetmeyen kalbiyle cihad eder ve asık surat gösterir. Diğer lafız günahkar kimseyle karşılaştığında onu asık suratla karşıla. Diğer bir lafızla eğer günahkar bir komşun olursa ve onu değişmeye, ıslah etmeye gücün yetmezse onu asık suratla karşıla. Evet. İbn-i Efsad radıyallahu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'a isyan bayrağı açanlara kalben kızmakla Allah'a yakınlaşmaya çalışın. Onlara asık yüzle karşılayın. Onlara ee, kızmakla Allah'ın rızasını arayın. Onlardan uzaklaşmakla Allah'a yakınlaşın. Evet. Diğer bir rivayet, bid'at sahibini red ve inkar eden kimsenin kalbini Allah emniyet ve imanla doldurur. Bid'at sahibini aşağıdan kimseyi Allah bir kor, korku gününde güvende kılar. Bid'at sahibine yumuşak davranıp ona ikramda bulunan ve güler yüz gösteren kimse Allah'ın Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirdiğini hafife almış olur. Evet, o bid'at ehline güler yüz gösterme, onunla beraber oturma yasaklanmıştır. Ondan şayet bir dönüş görme durumu varsa yani tekrar ehli sünnetin yoluna dönme durumu varsa ona ikramda bulunmasında Allah'a hem bir beis bir sakınca yoktur. Şayet dönüş dönüşü umulursa evet yoksa öyle keyfi olarak gidip oturmak yasaklanmıştır. Evet <laughs> Kim bir bidat sahibinden yüzünü çevirirse Allah onun cennete, cennette yüz derecesini yükseltir. Kim bir bidat sahibine selam verir ve güler yüzle onu rahatlatırsa Allah'ın Muhammed'e indirdiğini hafife almış olur. Evet. Bidat ehliyle oturmaktan yasaklanması. Ee, Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Estağfirullah. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يُكْفَرُوا بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث في حديث غيره إنكم إذا مثلهم الله سيزا كِتَابَتَ الله أنا كفر دل ديني و انلار لعلاي قونيا onlarla birlikte oturmayın diye bir ayet indirmişti ki aksi halde siz de onlar gibi olursunuz. Nisa 140. Evet. İmran bin Hüseyin radıyallahu anh'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Deccali işiten ondan uzaklaşsın. Allah'a emin olsun ki e, kişi ona gider de onu mümin zannederek hatta o şüphelere veya onun hakkında meydana gelen şüphelere tabi verir Evet. Evet. Kişi e, e, dostunun dini üzeridir. Her biriniz kiminle dostluk ettiğine baksın. Evet. Evet. Süfyan-ı Sevri e, bida sahibiyle oturan kimse şu üç şeyden birinde birinden kurtulamaz. Ya başkasına bir fitne olur, başkasına fitne olurdan kasıt diyecekler bak ya bu iyi olmasaydı bu kişi yanında oturmazdı. Evet bu fitne olabilir insanlara. Ya da kalbine bir şey girer de bu sebeple Allah onu cehenneme atar. Biliyorsunuz ekseri bid'at ehli ayetlerle insanlara gelirler. Ayetleri de kimse inkar edemediği için Onların dediği gibi anlar ve allah Teala onu cehennemine koyar. Ya da şöyle der, Allah'a emin olsun ki ne konuştuklarını aldırmıyorum, ben kendime güveniyorum. Her kim göz açıp kapayıncaya kadar dini konusunda Allah'tan emin olursa ondan onu çekip alır. Evet burada da yahu ben anlattıkları her şeyi biliyorum. Bana hiçbir zarar veremezler ben onlardan etkilenem, etkilenmem demesi bu yanlıştır. Yani ufak bir şeyde kalbine bir şüphe düşerse Allah muhafaza kendisini o bidatın içinde bulur ve oradan çıkma gücü de olmaz. Şu anki çoğu bidatların, bidat çıkarırlar çıkaran kişilerin aynen böyle davrandıkları gibi. İbn-i şöyle demiştir, bidat ehlinin meclislerine katılanlar bize karşı bid'at ehlinden daha şiddetlidir. El-Evza'yı şöyle derdi. Bizden bid'atini gizleyenler, kaynaştıkları kimseleri gizleyemezler. Evet. Ee, bid'at ehli, ehli sünnet kişilerine bid'atini gizleyebilir. Ama onların e, kiminle oturup kaldıklı, kalktıklarını e, kendileri gizleyemezler. O yüzden oradan da onları çıkarabilirsin. Evet. Bidatçılara, bidate çağıranlara nasıl davranılır? Şeyh Rabi' bin Hadi el-Medhali'ye şöyle soruldu. Bu zamanda bidatçıya hecr etmenin, onun darılıp uzaklaşmanın sınırları nelerdir? Onunla konuşmak, ona selam vermek ve hasta olduğu zaman ziyaret etmek gibi hakları yerine getirmek caiz midir? El cevap hayır. Bidatine çağıran bidatçıya darılmak, bağları koparmak ve ondan sakınmak gerekir. Eğer had cezalarını uygulayan, bir İslam devleti varsa bidat davetçilerinin şerrini engellemek için onları öldürür. Bu İslam alemlerinin alimlerinin katında bidata davet edenin hükmüdür. Evet. Demek ki e, İslam'ın hakim olduğu bir yerde bir bidatçı bidatını uygularsa, çıkarırsa, ona davet ederse o İslam devletinin halifesi onu tutup boynunun vurulmasını emreder ve onu öldürür. İnsanlara bidatını yaymaktan sakındırmak için. Evet. Sonra eee yine e, şeyh e, Rabi bin Khader el-Medhali soruyorlar. Hizbçiler bu bidat davetçilerinden sayılır mı? Evet. E, şeyh Rabi evet o fitne davetçisidir. Batılı destekler ve onu savunur. Ona karşı nasıl sükut edilebilir? Mesela Kutbiyye, Seyyid Kutupçular sünnete harp açan e, bir gelse ve her habis tekfirci metodunu eee hurafeci ve kabirci olsa dahi onu bir dost edinirler. Evet bunların menheci bu. Yani yeter ki kendilere katırsın. Yani bidatçı da olsa, tekfirci de olsa, başka şey de olsa ona kucak açarlar, onu kabul ederler. Evet. Hurafecilere dostluk eden bu Seyyid Kutupçuların birçok örnekleri vardır. Onlara kötülük olarak Seyyid Kutub'a dost etmeleri, Seyyid Kutub'a dostluk etmeleri yeter. O Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ashabına ve Musa aleyhisselama hakaret eden hulul ve vahdeti vücut görüşünde olan bir kimsedir. Onlar kötülük ve bela ehlidirler. Evet. Seyyid Kutub'un burada menhecinin kötü oluşunu alim söylüyor. Şu an İslam alemi Seyyid Kutub'un menhecine ve belasına uymaktadır. Cezayir'de, Afganistan'da ve her yerde onlara görüş, onları görüyorsunuz. Bu menheç pis bir menheçtir. Onlar yalan ve takviye ehlidirler. Bununla beraber maalesef selef olduklarını iddia eden, iddia etmektedirler. Evet, bunlara tabi olanlar biz selefiyiz diyorlar. Evet. Bidat ehliyle oturan da terk edilir. Ahmet bin Ömer e, Bezmul Salih Selefin bidatten ve bidat ehlinden, ehlinden ayrılma hecr ile onlarla beraber onlardan ve onları övenlerden sakındırma hususundaki menhecini gözetmek maslahattır. Sapmış e, halefin sonrakilerin cerh, tadil ve nasihatlerdeki maslahatları kötüleyen ve çirkinlikleri güzel gösteren Menheci ise tamamen e, mefsedettir. Başlıklı yazısında şöyle demiştir. Evet. Şüphesiz selefin menhecine sarılmak azizdir. Bu menhecde yürüyen de çok azdır. Lakin işlerin en garibi ve en çirkini müdafaa ve püskürtme ve bid'at ehline karşı karam, e, kahramanlık anılarında kendilerini selefiliğe nispet edenlerin selefi alimlere ve talebelerine eleştiri ve karalamalar, karalamalarda bulunmalarıdır. Huzeyfe radıyallahu anh şöyle der, bil ki sapıklığın en hakikisi karşı çıktığın şeyi kabul etmeye ve kabul ettiğin şeye karşı çıkmaya başlamandır. Seni e, tellevünden, delisiz olarak renkten renge girmekten, görüşler değiştirmekten sakındırırım. Zira Allah'ın dini tektir hatta temel esasları ve kuralları değiştirip, tahrif ederek ve naslara eğip bükerek nefsini savunmaya kalkar. Allah'ın diniyle hevasına göre oynar. İmam Malik, İmam Malik bin Enes şöyle demiştir. Mutlaka oynayacaksan e, dininle oynama diyor. Evet. Evet. Ebu Bukir bin Ay'a şöyle demiştir. Sünnet ehli hevalar dininde dinde sonradan çıkarılan görüş ve ameller zikredildiği zaman onlardan hiçbirine tahsup göstermeyen kimsedir. Süleyman bin Harp şöyle demiştir, sünnetten kıl kadar ayrılan kimse sünnet ehlinden sayılmaz. Derim ki Allah ona rahmet etsin, doğru söylemiştir. Zira sünnete muhalefet eden çok az bir şey hususunda dahi olsa sünnetten ayrılmıştır. Şüphesiz onun durumu büyük bir kötülüğe varır. Ancak Allah'a tövbe eden ve hakka dönen hariçtir. Elber Behari şöyle demiştir. Dinde sonradan çıkarılan şeylerin küçüklerinden sakın. Zira küçük bidatlar büyüklere dönüşür. Evet. <laughs> Mus'ab bin Sa'd şöyle demiştir. Fitneye düşmüşlerse e, düşmüşlerle oturma. Zira onlara karşı sen iki halden birisindesin. Ya seni de fitneye düşürür ve ona tabi olursun. Ya da sen ondan ayrılmadan önce sana eziyet verir. Hasanul Basri rahimullah ve İbn-i Sirin şöyle demişlerdir. Heva ehliyle oturmayın. Onlarla tartışmayın. Onları dinlemeyin. Evet. Ebu Kulabe şöyle demiştir. Heva ehliyle oturmayın. Onlarla tartışmayın. Zira ben size sapıklıklarını daldırmalarından ve bildikleriniz hakkında sizi şüpheye düşürmelerinden emin olamam. Evet. Sufyan-ı Sevr şöyle demiştir. Kim bir bid'at sahibiyle oturursa şu üç halde birinden kurtulamaz. Ya başkaları için bir fitne olur, ya kalbinde e, gidermediği bir şüphe girer. Girer de Allah onu cehenneme sokar ya da vallahi onları konuştuklarını aldırmıyorum. Ben kendime güveniyorum der. Her kim dini hakkında göz açıp kapayıncaya kadar Allah'tan emin olursa kendisinde bu dini alır. Kendisinden bu dini alır. Evet. Süfyan-ı Sevri burada e, güzel bir konuya değinmiş. Kim bir bid'at sahibinde sahibiyle otursa şu üç halden birinden kurtulamaz. Ya başkaları için bir fitne olur. Başkaları için fitneden kastet. Burada e, başka Müslümanlar kendini görüp de e, hani bu fitneciydi, hani bununla beraber oturmayacaktın e, dediği duruma onlar bak demek ki bunda bir şey yoktur ki beraber oturuyor ve e, onu dost edinirler. Ya kalbine giremediği, giremediği bir şüphe girer de Allah onu cehenneme sokar. Demek ki e, ekseri akseri bidat ehli ayetlerle konuştukları için e, sahabenin fehmettiği e, gibi fehmettiklerini kendi heva ve heveslerine göre ayetleri açıkladıkları için e, o kişinin kalbine e, ayeti reddetmeyecek şeyi sokarsa e, Allah muhafaza e, o görüşü alabilirler. Evet. Her kim din hakkında göz açıp kapayıncaya kadar Allah'tan emin olursa. Evet. Vallahi onların konuştuklarını aldırmıyorum. Ama işte onların dediklerini biliyorum. Ben eminim kendimden. Beni saptıramazlar gibi sözlere söyleyip Allah muhafaza onu Allah Azze ve Celle saptırabilir. Onun için onlarla oturmayı yasaklamışlardır. Evet. İmam Ahmet şöyle demiştir. Bidat ehliyle hiç kimsenin oturmaması, onların arasına karışmaması ve onlarla ünsiyet etmemesi gerekir. Ebu Davud İmam Ahmet bin Hanbel'e şöyle sordu. Sünnet ehli olarak gördüğüm birisini bidat ehlinden biriyle görürsem onunla konuşmayı terk edeyim mi? Ahmet dedi ki hayır. Ona kendisiyle beraber gördüğün kimsenin bidat sahibi olduğunu öğret. Eğer onu terk ederse onunla konuş. Terk etmezse o da ona katılır. Evet. El-Berbehari şöyle demiştir: Bir kimseyi heva ehlinden biri ile beraber görürsen onu sakındır ve onu tanıt. Eğer öğrendikten sonra hala onunla oturmaya devam ediyorsa o kimseden de sakın zira o bir heva sahibidir. Evet. İbn-i Batta şöyle demiştir. Bilin ki ey kardeşlerim ben bazı toplulukların sünnet ve cemaatten ayrılmalarının bidatlere ve çirkinliklere mecbur kalmalarının kalplerine bela kapısının açılıp hakkın nurunun basiretlerinden engellenmesinin sebebini düşündüm ve bunun iki açıdan olduğunu gördüm. Birincisi kendilerini ilgilendirmeyen bilinmemesinin akıl sahibine zarar vermediği ve anlamlı, anlamasının mümine fayda vermediği şeyleri çokça araştırıp çokça sormaları. İkincisi fitnesinden emin olunmayan ve sohbeti kalpleri ifsad eden kimselerle oturmaları. Evet. Şeyh e, Salih El Fevzan şöyle demiştir. Kendisinden hak olan bazı unsurlar bulunsa dahi bidatçıya saygı göstermek ve onu övmek caiz değildir. Zira onları övülmesi onların bidatlerine revaç ettirir. Bid'atçıları bu ümmetten kendilerine uyulacak kimselerin saflarına sokar. Selef biz bidatçıya güvenmekten, onları övmekten ve onlarla oturmaktan sakındırmıştır. Onlarda hak olan bazı unsurlar bulunsa dahi bir bidatçıdan sakındırılması ve onlardan uzaklaştırılması gerekir. Zira sapıklık onlarda galip gelmiş ve haktan bir şeye bir şey bırakmamıştır. Lakin onlarda bidat unsurları, muhalefetler ve kötü fikirler bulunduğu sürece onları övmek caiz değildir. Bidaatlarına göz yummak caiz değildir çünkü bu bidaate teşvik olur ve sünnetin değerini alçaltmak olur. Bu yol bidatçıların ortaya çıkıp ümmete önderlik etmelerine vesile olur. Allah onlara imkan vermesin. Onlarda sancıldırmak gerekir. Allahu ekber. Bu imamlar şayet selefilik iddia eden kimselerin bidat ehlinden birilerini savunduklarını, safıqlık kurumlarını savunduklarını gösterselerdi nasıl olurdu? Şayet onların sünnet ehline eee qaraladıklarını görsələrdi nasıl olurdu? Onlar kendisini kendilerinin selef menheci üzerinde olduğunu nasıl zannedebiliyorlar? Halbuki onlar daha önce bidat ehlini eleştirmeye dair tasnifler yapıyorlardı. Şimdi ise daha önce karar verdikleri şeyin aksine tasnifler yapıyorlar. Onlara hangi bir mazeret vardır? Allah'a yemin olsun hakkın kuyruğu olman senin için batılın başı olmaktan hayırlıdır. Bu yüzden ben bütün açıklığıyla şunu ilan ediyorum. Kendisini bu temel esasta ilgisiz bırakan herkes selefi olduğunu iddia etse dahi halini açıklamamızdan iç yüzünü ortaya koymamızdan kitaplarını, konferanslarını ve derslerini değersizce duvara çarpmamızdan ismen kendisinden sığınırmamızdan çekinsinler. Evet. Ee, gıybet biliyorsunuz ee, haramdır. Ama eee bid'at sahibinin gıybetini yapmak helaldir. Çünkü insanları bunlardan sakındırmak lazım. İnsanları bunların menhecinden, bunların şeylerinden, şeylerine yolunu insanlara bildirmek lazım. Yoksa Allah muhafaza avamdan İslam'a tam dört dörtlük bilmeyen, İslam'la fazla ilgisi olmayan kişi onların menhecine kayar ve onlardan olur. Evet, zaten ne baktığında ya bir ayet ya bir hadis biliyor ve onunla başka hiçbir şey bilmiyor. Ve insanları böylece karalıyor. Evet. İnşallah bu kadar. Kaldığımız yerden devam ederiz. Evet. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين